Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ve Mesleki Yeterlilik Kurumu İşbirliği ile Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen Türkiye'de Mesleki Yeterlilik, Uygulamalar ve Beklentiler konulu konferans Troia Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Konferansa Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Ekonomik ve Sosyal Kalkınma Bölüm Başkanı Angel Gutierrez Hidalgo, Mesleki Yeterlilik Kurumu Başkan Vekili Metin Kahraman, İstanbul Ticaret Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Oğuz Borat, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Eğitim Sektör Koordinatörü Profesör Doktor Mustafa Balcı, MÜSİAD Yönetim Kurulu Üyesi Savaş Yılmaz, Güney Marmara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdullah Güç, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bünyamin Bacak, Profesör Doktor Pelin Kanten, Profesör Doktor Okan Akdur, akademik personel ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından ÇOMÜ tanıtım filmi izlendi ve program açılış konuşmalarıyla devam etti.
Burada çok önemli bir projenin tanıtımı ile ilgili olarak toplanmış bulunuyoruz. Ve şunu belirteyim, gerçekten oldukça heyecanlıyız. Çanakkale hepinizin bildiği gibi enerji bakımından önemli bir şehir. Önemli potansiyeli olan bir şehir. Öğretim üyelerimiz çok iyi hatırlar. İlk rektörlüğe 2,5 sene önce başladığım zaman burada enerji alanında önemli bir atılım yapmayı kafama koymuştum. Çünkü hepinizin de bildiği gibi dünyadaki gelişmeleri yakinen takip ediyoruz. İşte bir küresel ısınma gerçeğiyle karşı karşıyayız. Önümüzdeki yıllarda dünyada belki inşallah olmaz ama geçmişte oldu, halen de devam ediyor. Birçok savaşın arkasında enerji vardır. Enerji çok stratejik bir kaynak. Enerjisiz hayatın devam etmesi mümkün değil. Biz de öyle. Bizde de enerji olmayınca mecalımız kalmaz. Enerji her anlamda önemli. Gelecekte önemli bir kaynak da sudur. Tabii iklim değişiklikleri vesaire çok insanlığı bekleyen tehditler var. Ama enerji ve su bunların belki en önemlileri. Dolayısıyla Türkiye aslında bu kaynaklar bakımından hem zengin ama maalesef çok da kıymetini bilebildiğimiz alanlar değil. Değerlendirebildiğimizi tam anlamıyla söyleyebilmek mümkün değil. Tabii enerjiyle ilgili birçok tartışmalar var. Çevreye zararlı, çevre dostu enerjiler. Biz bugün burada REU projesiyle ilgili bir araya geldik.
Yenilenebilir enerji. Bu alanda Avrupa Birliği'nin fonlarıyla destekleniyoruz. GMK'mızın da koordinatörlüğünde bu proje Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ile Balıkesir Üniversitesi ortaklığında yürüyen bir proje. Altyapı önemli ölçüde verilen desteklerle altyapı önemli ölçüde oluşturuldu. Sürekli eğitim merkezimiz akredite olmak üzere. Laboratuvarlarımız kuruldu. Gerek rüzgar, gerek güneş, gerekse biyogazla ilgili şu anda altyapı çalışmalarımız tamamlanmış durumda. İnşallah yenilenebilir enerji konusunda uluslararası akredite olmuş bir birime sahip olacağız.
Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Ekonomik ve Sosyal Kalkınma Bölüm Başkanı Angel Gutierrez Hidalgo, Avrupa Birliği tarafından desteklenen Yenilenebilir Gençlik Enerjisi Avrupa Birliği Projesi'nin amacına vurgu yaparak sözlerine şöyle devam etti.
Bugün bu konferansta
Türkiye'nin genç neslinin mesleki alanda yeterlilik kazanması için ekonomik ve sosyal kalkınmayı destekleyen, bireyleri istihdam için gerekli niteliklerle donatan toplumdaki her kesimin kendine uygun öğrenme imkanı bulduğu yenilikçi, esnek ve kaliteli bir eğitim sistemi kurulması çok önemli. Avrupa yeterlilik çerçevesinde yürütülen diğer projelere de değinen Angel Gutierrez Hidalgo, Avrupa'daki yeterlilik sistemine daha uyumlu olması için Türkiye'deki yeterlilik sisteminin geliştiğini görüyoruz. Genç bir nüfusa sahip olan Türkiye'nin bu anlamda daha çok katkı sağlayacağına inanıyorum, dedi ve programda emeği geçenlere teşekkür etti. Mesleki Yeterlilik Kurumu Başkan Vekili Metin Karaman, mesleki eğitimle istihdam arasındaki bağın güçlendirilmesi gerektiğinin altını çizerek, mesleki yeterlilik sisteminin kuruluşu, görevleri ve yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler aktardı. İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oğuz Borat, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun çalışmalarının önemine değinerek bu alanda Türkiye'de çalışan insanların katkılarıyla çok güzel gelişmeler olduğunu söyledi. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Eğitim Sektör Koordinatörü Profesör Doktor Mustafa Balcı, Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın koordinasyonunda desteklenen hem ÇOMÜ'de hem de Balıkesir Üniversitesi'nde Renewable Youth Energy Projesi ile yenilenebilir enerji konusunda birer mükemmelliyet merkezi kuruluyor dedi.
Çanakkale Üniversitemizde Çanakkale
MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi Savaş Yılmaz ise MÜSİAD hakkında bilgiler vererek yenilenebilir projeler hakkında görüşlerini paylaştı. Konferans sonunda Yenilenebilir Gençlik Enerjisi Avrupa Birliği Projesi kapsamında Çanakkale Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndaki kurulumu tamamlanan fotovoltaik, rüzgar, biyogaz ve IT proje laboratuvarlarının açılışı yapılarak laboratuvarlar hakkında bilgiler paylaşıldı.